Hanımlar herkese merhabalar. Yeni sezonda muhteşem takımlarla gelmeye devam ediyoruz. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz yüz otuz santimdir. Şu şekilde yanlarda yırtmacı bulunmaktadır. Kapşonumuz mevcuttur. Pantolonumuzun beli lastikli ve yüz santimdir. Üstelik elli dört bedene kadar üzerimde görmüş olduğunuz renk acı kahve, kırmızı, Benetton yeşili, siyah, lila, haki, pembe, zümrüt yeşili ve lacivert olmak üzere birbirinden güzel dokuz renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.